Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İslam'da kardeşlikle ilgili bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La tehasedu ve la tenaceşu ve la tebâgedu ve la tedaberu ve la yebi' ba'dukum ala bey'i ba'din ve kûnû ibadallahi ihvanen el muslimu ehul muslimu la yezlimuhu ve la yahzuluhu ve la yekzibuhu ve la yahkiruhu ettekva hehuna ve yuşiru ila sadrihi selase merratin bi hasbi mri'in mineşşerri en yahkire ehahul muslime küllül muslimi alel muslimi haramun demuhu ve maluhu ve irduhu. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre o şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Başkalarının elindeki nimetin gitmesini istemeyiniz. Almak istemediğiniz halde malın fiyatını artırmak için fiyat yükseltmeyiniz. Birbirinizi kızdıracak şeyler yapmayınız. Birbirinize sırtınızı dönüp uzaklaşmayınız. Biriniz yaptığı alışveriş üzerine alışveriş yapmayınız. Allah'ın kulları kardeş olunuz. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona yardımı kesmez, ona yalan söylemez, onu hakir görmez. Kalbine işaret ederek 3 defa takva işte şuradadır. Kişinin Müslüman kardeşini hakir görmesi kötülük olarak ona yeter. Müslümana bütün Müslümanların kanı, malı ve ırzı haramdır. Müslim 1 ve Sıla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haset etmeyiniz ifadesi daha önce de geçtiği gibi haset 3 şekilde olur. Neceş, aslen yükseklik, fazlalık demektir. Bu da başkasını kandırmak gayesiyle malın fiyatını yükseltmektir. Bu da haramdır. Çünkü bu aldatma ve oyuna getirmedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirinize sırt çevirmeyiniz ifadesi, biriniz Müslüman kardeşini terk etmesin, onunla karşılaşınca arkasını veya sırtını ona çevirmesin demektir. Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Müslüman bir kimsenin 3 günden fazla Müslüman kardeşini terk etmesi helal olmaz. Onlar birbiriyle karşılaşınca birisi bir tarafa, öteki diğer tarafa döner. Oysa onların hayırlısı önce selam vererek konuşmaya başlayandır. Kardeşinin satışı üzerine satışın izahı şu şekildedir. Bir Müslüman bir şey satar, sonra da o şeyin benzeri veya daha güzelini ondan daha az para karşılığı satmak üzere bir başkasının müşteriye alışveriş akdini geçersiz saymasını istemesi suretiyle olur. Alış üzerine alış da haramdır. Bu da satıcıdan bir başkasının malı kendisinden almak üzere önceki akdi feshetmesini istemek suretiyle olur. Yine kardeşinin verdiği fiyat üzerine fiyat artırmak da haramdır. Karşılıklı kinleşme ve sırt dönme manası içinde mülahaza edildiği için bütün bunların hepsi hadise dahildir.
Takva işte şuradadır ifadesiyle kalbi kastetmiştir. Dikkat edin, cesette bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden kurtulur buyurur. Efendimizin aleyhisselam ona yardımı kesmez ifadesi ona iyiliği emredip kötülükten alıkoyma veya herhangi bir hakkını isteme hususunda ondan yardımı kesmez. Aksine gücü nispetinde ona yardım eder, ona yapılan eziyetleri gidermeye çalışır. Efendimizin aleyhissalatü vesselam onu küçük yani hakir görmez ifadesi kendisinin başkalarından daha hayırlı olduğunu kabul eder veya hiçbir şekilde hüküm vermez. Çünkü akıbet gizlidir. Hiçbir kimse kendisinin nasıl bir sonu olacağını bilemez. Şu halde kendisinden küçük yaşlı bir Müslüman görürse daha az günah işleyebileceği düşüncesiyle onu kendisinden daha hayırlı kabul etmeli, kendisinden daha yaşlı birini görünce de İslam'la daha önce müşerref olduğu düşüncesiyle hayırlılığın onda olduğuna hükmetmelidir. Kafir görünce de onun kesinlikle kafir olduğuna hükmetmemelidir. Efendimizin aleyhissalatü vesselam kişiye kötülük yani şer olarak Müslüman kardeşini hakir görmesi yeterlidir ifadesi bu büyük bir kötülüktür ve bu günahı işleyene ceza olarak yeter demektir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Müslümana bütün Müslümanların kanı, malı, ırzı haramdır ifadesi o veda haccında şöyle buyurmuştur. Şüphesiz kanlarınız, mallarınız, ırzlarınız şu beldenizde, şu ayınızda, şu gününüzün haram olduğu gibi haramdır. Kerabisi bu hadisi delil göstererek gıybet ve Müslümanların ırzına tecavüzün büyük günah olduğunu söylemiştir. Bu sonuca da ya kan ile malın birlikte zikredilmesinde ya da şu beldenizde, şu ayınızda, şu gününüzün haramlığı gibi ifadesinden hareket ederek varmıştır. Bu kimseleri Allah Celle Celaluhu şiddetli bir azap ile tehdit etmiş ve şöyle buyurmuştur. Kim orada zulüm ile haktan sapmak isterse ona acı azaptan tattırırız. Hac suresinin 25. ayeti. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. Müslümanlar birbirleri arasında kardeşliği, dostluğu, arkadaşlığı muhafaza etme adına gayret göstermelerini, hariçten yapılan müdahalelerle kutuplaşmalara girmemeyi, birbirleriyle güzel diyaloglar kurmayı, düşmanlıktan, hasetten, kibirden uzak bulunmayı bütün dostlarımıza, sevdiklerimize, dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.